Vatandaşların en çok rağbet gösterdiği dolar ve altın yatırımlarında bir süredir kafaları karıştıran bir tablo söz konusu. İkisi de inişli çıkışlı grafiğiyle istikrar vermiyor. Yatırımcı ve yatırım düşünen insanlar bu durumdan tedirgin. Alanında ön plana çıkan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş tahminlerini paylaşıp dikkat çeken önerilerde bulundu. Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrası altın fiyatları son haftaların en düşük seviyesine geriledi. Gram altındaki düşüş 200 baz puanlık faiz kararının ardından sınırlı kaldı. Altının ons fiyatı ise 1879 dolar bandında izliyor. Altının gram fiyatı ise haftanın son işlem gününde 458 ila 459 bandında ilerliyor. Dolar kuru ise 7 lira 58 kuruş seviyesinde izliyor. Altın fiyatlarının Ocak ayından itibaren artışa geçeceğini öne süren altın ve piyasa uzmanı İslam Memiş, Ocak ayında şu anki gram altın fiyatlarının aranacağını söyledi. Memiş şunları kaydetti. Altının ons fiyatında 1921 dolara kadar bir yükseliş öngördüğümü söyledim. Pazartesi günü ABD tarafından teşvik paketi ile ilgili olumlu gelişmeler öngördüğümü anımsatmak isterim. Belirsizlikler kalktıktan sonra altının ons fiyatının tekrar 1900 dolar seviyesinin üzerine ataklar gerçekleştirme ihtimalini ben kuvvetli görüyorum. Yatırımları TL'de bekleyenler acaba dolar mı almalıyım gram mı almalıyım tercihi sunulması halinde benim tercihim gram altın tarafında. Altının gramında 480 lira seviyelerini bekliyor olacağım dedi.